Duran Zopçuk mu? Hayratı ruhuna. Küçük bir bardağın var mıydı? Ben de alsam o zaman.
Bagajda var.
Dur senden alayım ben. Evet arkadaşlar, bu 3-4 gün önce yağan karın izleri. Gelmişken şimdi ayıp olur. Şu kara dokunmamız lazım. Taş gibi vallahi. Taş gibi. Taş gibi.
Şu tarafa dokun. Belki buralar yumuşak. Duruyor. Ve konteynerları var az ileride.
Ha. Tamam.
Tam şu şey çıkınca.
Burası son yerleşim yeri mi?
Ve bir ismi var da bilmiyorum şu anda. Ya bir yayla yaptılar burayı da. Eskiden yoktu.
Evet. Kendiliğinden oluşmuş bir ot.
Evet işte ev yapıldı.
Bak camisi de var.
Her şey yapıldı.
Kasap bu da var.
Var, sucukçu var.
Sucuğu da var. Oturan da vardır burada mutlaka.
Tabii tabii var canım. Belediyenin arabaları da şunlar.
Evet. Ha, kar temizleme aletleri burada mı oluyor genelde?
Burada oluyor, burada bekliyorlar.
Şu anda yok ama. Değil mi gördüğümüz kadar?
Yok, belki de yukarı gitti yani, yaylaya doğru gitti.
Belki de yukarıya gittiler. Bak ahşaptan çatıyı yapıyor adamcağız.
Evet, Çatalan Gölü'nü görüyoruz ucundan. Ve bariyerlerin dibinde kar. Erimiş artık, kirlenmiş kar.
Çatalan Barajı gözüküyor işte.
Evet evet, gölünü gördük. Evet, bu değil mi?
Karşımız.
Evet. Bu dağdaki su, yani karın erimesi Seyhan ve Çatalan barajlarına faydalı olur herhalde, değil mi Faruk?
Tabii tabii.
Yani benim de derdim kurak geçmesin mevsim. Çünkü dünyada sıkıntı başladı biliyorsun.
İşte benim şeyim şu yoldu. Bak orayı da kapatmışlar herhalde.
Aşağıdan mı gideceğiz? Yok. Yukarıdan mı gideceğiz?
Kapatmış. O yoldan ben korkuyorum çünkü yokuş dik. Su varsa buz olmuştur diye.
Ha, yok. Tamam, tabii. Sen buradan gir. Girdik değil mi yaylaya? Aşağı yukarı.
Ya daha yaylanın bura şey.
Ucu kenarı.
Ucu. O yokuştan korkuyordum buz olur diye.
Yok, şu anda gayet güzel temizlenmiş ya.
Burada değil. Ora dik. Su da akıyor.
Bak, Adana Büyükşehir Belediyesi'nin ilan panosu bile var burada.
Evet.
Oo, şu sarı bülbül gibi ne güzel yapmış evi. O şeye kadar gitmeyeceğiz değil mi? Ama şu anda kuru hava.
Burayı açmışlar karı.
Açmışlar. Merkez ama çamur diyorsun değil mi?
Kar sıyırmasa gidilmez ki bu yol.
Girilmez tabii canım, imkanı yok. Hala yaşayan var mı merak ediyorum.
Var canım.
Var, insanlar var şurada.
Tabii. İnsanlar var işte, yemek yeri var.
Ha. Bu nereye benzettim biliyor musun? Zamanında biz Beyrut'a gittiğimizde bizi bir tepelere çıkarttılar. Ama buna benzer yayla ama evler tabii biraz daha lüks, böyle Fransız tipi yapılar.
Hmm.
Oraya benzettim bir anda.
Evet. <laughs> Kardan adam yapmışlar, yarım kalmış.
Ya evet, evet. Valla çok güzel ya. Kimse yok zaten şu anda dediğin gibi. Bir ev sorsan filan bile neden olmaz. Mevsiminde geleceksin. Burada herhalde rahat bir 6 ay oturuluyordur kesin değil mi?
Oturursan oturulur ama normalde 3-4 ay.
Kızıldağ sofrası diyor bak.
Aha.
Lokanta kapalı mı?
Bilmiyorum.
Sen ha o yokuştan korktun ama burada kavşak birleşti değil mi?
Birleşti işte, burada birleşti. Ya korktum şu dik, su akıyor, hava da soğuk, buz yapar.
Kayar kayar diyorsun.
Bak şimdi sıfıra düştü sıcaklık.
Tabii tabii tabii.
Sıfır şu anda. <clears throat> İşte.
Aytaç Durak spor tesisi. Aşağı mı ineceğiz?
Aşağıda gitsek de fazla gidilmez oradan.
Ha, çukur. Senin şeyin nereydi? Ali Akdağ amcanın evleri.
Şimdi benim diyeceğim yer, ben buraya kadar böyle gelirim. Buradan da öteye fazla gitmem.
Yok gitme gitme gitme, hayır gitme.
He.
Şurada bir resim çekelim mi dışarı?
Duracağız ya.
Ha, tamam.
Çekeceğiz. O yol acaba açık mı karşı taraf bilmiyorum da.
Yok ya, kendimizi rizikoya sokmayalım şey Faruk. Ama orada iki tane aşağıda araba var ha.
Tamam da oraya kadar açmışlar ama bazen şeyini yine açmıyorlar. Eğer açtı neyse gelmişken gidelim ben. Şu tepeye çıkabilirsek köşeye.
Sen bilirsin. İstersen.
Bak buraya su battı derler.
Aa, su battı.
Su battı. Şimdi niye su battı diyorlar. Akan dere gelir şurada
Anla.
yer altına girer.
Spor sahası da var ha.
Yer işte Artaş Durak yaptırdıydı onu.
Ha. Peki Faruk'cum, hani sizin kaldığınız Ali Akdağ, Ali ablanın evleri daha mı yukarıda?
O ileride işte ileride. İleride. Tabii tabii.
Ha.
Daha ora işte. Buralar şey daha giriş. Gidebilirsek eğer şuraya da çıkalım. Oradan o zaman uzaktan da olsa evler görülür. Onların fotoğraflarını ben zamanında çekmiştim de.
Tamam, bir dakikanı rica edeceğim.
Uzaktan.
Evet, şu anda Kızıldağ'ın neresindeyiz? Yani kasaba olarak diyelim, yayla olarak neresindeyiz? Ortası mı, kenarı mı?
Kenarı. Burası bağ bahçe yerleri Kızıldağ'ın. Su battı derler.
Hı.
Kızıldağ'ın içinden gelen dere buradan yer altına girer.
Hı, tamam.
Onun için su battı diyorlar. Girer de dağdan daha ileriden çıkar.
Anladım.
Ha bak burada buzlanma başlıyor ha.
Başlıyor. Tabii ya, -2 ya.
O zaman belirli yerden döneceğim.
Bak kütür kütür. Zaten kütür kütür etti mi lastik? Buza girdi.
Tabii canım. Yok, o yukarılara bence çıkmamıza hiç gerek yok gibi görünüyor.
Evet. Bakacağız. Çünkü bu kadar buzda çabuk patinaja düşer.
Bu arabaların da herhalde şey yoktu. Bak burası şey. İnsan var buralarda. Araba da var.
Gelmişler işte, ev vardır. Belki gezmeye geliyor bizim gibi. Kim bilir? Her yer bir şey, bir niyetle geliyor.
Evet. Ama daha da yukarıya çıkılmıyor herhalde gördüğüm kadarıyla.
Herhalde öyle. Çünkü burada durmuş hepsi. <laughs>
Durmuşsa biz de buradan dönebiliriz. Sevgili abicim. Ama nasıl döneceksin?
Evet. Döneceğiz.
Onu da tahmin edeceksin. Daha yukarıya çıkma. Buradan ben manevra yaptırtayım mı, ineyim?
Yok. Gerek yok.
Evet. Yok yukarıda.
Döneyim de şurada resim çekeyim. Şuranın manzarası çok güzel.
Tamam, tamam, tamam.
Buza arka tekeri vereyim. Ön tekeri.
Ön, ha, patenaj açısından değil mi?
Ya. Şimdi oraya buzlu arka.
Oo, şuraya bak, manzara süper hakikaten ya.
Ya. Dolayısıyla şeyi göremeyeceksin. Aliye Hanım'ın evini.
Ne yapalım abi? Yani kaygansa göremeyiz.
Ne yapayım işte dedim ya, buza bağlı.
Tabii tabii.
Çünkü hava durumu
Burada başlamış artık buzlanma yolda.
o yokuşa çıkamayabiliriz yani.
Çıkamayız, yok çıkamayız. Çıkamayız, bir de inerken de kızak gibi <laughs> ineriz.
Allah esirgesin. Ben işte yani lastiğimiz bizim kara buza uygun değil.
Fren miren yapman imkansız.
Yaz lastiği.
Değil, doğru. Bunların da uygun değil ha, bu gelenlerin de. Burada kaldığına göre.
Şimdi şurada duracağım. Güzel manzaramızı gezeceğiz, bakacağız. İyi mi burası?
Hadi bakın. Oraya çıkan da çek lan. Çekiyorum. Hadi bak hele senin arabaya bindireceğim gel.